Efendim, Yükselen Ses Medya T V'den herkese sevgiler, saygılar diliyorum efendim. Yüksel Obut ben. Yükselenses nokta com haber sitesi, Yükselen Ses Medya T V ve Yükselen Ses Haber dergisi ile tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu yayın organlarımızda sürekli güncel haberleri, belediyelerin çalışmalarını bulabilirsiniz. Efendim yine e, yoğun bir gündemle karşınızdayım. Biliyorsunuz siyasi parti genel başkanları buluştular. E, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel daha önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan randevu talep etmişti. E, Cumhurbaşkanımız da bunu e, olumlu buldu ve buluştular. Gayet güzel bir görüşme oldu. Çok da iyi oldu. E, aslında siyasi partiler birbirlerini dinlemeli. E, dinlerlerse e, bir çözüm olur. Artı e, toplumda bir gevşeme, bir rahatlama olur. Hatta ekonomi alanında da piyasalarda bir rahatlama gözlemlenebilir. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan da önümüzdeki hafta e, Özgür Bey'le iade ziyareti bulunacağını da sizlere hatırlatmak isterim. E, tabii siyasi partiler birbirlerini dediğim gibi dinlemeleri lazım. Yani doğru yolu bulmak için e, en azından dinlemek lazım. Evet efendim, e, başka gündemde neler var onlara da bir bakalım. E, Birleşmiş Milletler bir açıklama yaptı. E, dünyada gıda fiyatları düşüyor efendim. yüzde yedi dolayında <laughs> düşüyor. Yanlış duymadınız. Dünya genelde Birleşmiş Milletler'in az önceki raporu. Bizde ise yüzde yetmiş, o da yani TÜİK'in rakamlarına göre yükseliyor. Ee, Sayın Bakanımız Mehmet Şimşek'in e, bu konudaki yorumunu e, bütün kamuoyu bekliyor. Yani yüzde yetmiş nasıl oluyor? Bu kadar fark tüm dünyada Birleşmiş Milletler açıklama, resmi açıklamaydı. E, dünyada gıda fiyatları yüzde yedi oranda düşüşte diyor. Türkiye'de yüzde yetmiş e, enflasyon var diyoruz. E, ayrıca e, Mehmet Şimşek'e de buradan bir soru daha sormak istiyorum. iki bin yirmi altı enflasyon tek haneye düşecek diyor. İyi de iki bin yirmi altıya kadar e, yoksul, emekli bunlar nasıl e, geçinecek? Yani iki bin yirmi altıya kadar e, böyle sefalet mi çekmeye devam edecekler diye sormak istiyorum. Efendim e, ben şeye de dönmek istiyorum, yerel seçime dönmek istiyorum. Yerel seçimlerle ilgili de bir kitap e, basacağız. Onu hemen hatırlatmak istiyorum. Tarih kitabı. Belediye Başkanları Tarih Kitabı adlı bir kitap basacağız. E, bu tarih kitabı E, ülkemize yapılan yerel seçimlerdeki tüm detaylar e, olacak. Artı belediye başkanlarımızın özgeçmişleri olacak. E, ve bu kitaplar sayesinde biliyorsunuz kitaplıklarda, e, arşivlerde yerini alan eserlerdir. E, onu da hatırlatmak istedim sizlere. E, efendim daha önce de belirttiğim gibi e, belediye başkanlarımızın yapmış olduğu hizmetleri de e, günlük olarak, anlık olarak yükselenses nokta com e, haber sitemizden takip edebilirsiniz. Efendim e, belediyelerden istenilen en fazla şu, halkın belediye başkanlarından, ülke geneli konuşuyorum, sokak köpekleri çok fazla eleştiri alıyor. E, çünkü çok fazla e, çocuk, kadın, yaşlı herkes bundan şikayetçi, saldırıya uğruyorlar. E, belediye başkanlarına da buradan sesleniyorum. Mutlaka e, bu sokak köpeklerine bir çare yapın, toplatılsın, kısırlaştırılsın ama böyle başıboş bırakılmasın. Evet, bu notu da ilettim sizlere. Ee, Ankara Büyükşehir Belediye seçimine dönmek istiyorum. Ankara e, Mansur Yavaş'la tarihi bir rekor kırdı. altmış nokta kırk dört oy aldı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş. E, kendileri açıkladılar zaten. E, kendisine yönelik iftiralar e, yapıldığını e, söylüyordu. E, yani gerçekten bir Müslümanın nasıl iftira attığına aklım almıyor. Fitne çıkarmalar. Yani bir rakip bir siyasi parti olabilir. Aynı görüşte olmayabilirsiniz. Hatta başka bir dinden dahi olabilir. Ama siz kalkıp da fitne, fesat, e, iftira yapamazsınız. Yani e, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de söylüyor. E, fitne çıkaranlar cinayet işlemekten daha büyük bir suç işlemiş olurlar diyor. E, ama Mansur Yavaş'a yapılan e, bu iftiralar, fitneler e, amacına ulaşmadı. Tam tersine yüzde altmış nokta kırk dört oy aldı. E, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ı da tebrik ediyorum. Bu arada e, belediye başkanlarına ziyaretlerim de devam ediyor. E, başarılı olan, seçimi kazanan e, kendilerine e, ziyaretlerde bulunuyorum. Nabız yoklamalarında bulunuyorum. E, önümüzdeki programlarda bu konu hakkında da sizlere bilgiler aktaracağım efendim. Evet efendim, ülke kamuoyundaki bir e, diğer konu ise e, suç oranları çok fazla. Suç oranları, yani televizyonu açtığınızda görüyorsunuz. Hırsızlıklar, dolandırıcılıklar, kapkaççılar, ya kim bunlar? Bir açıklayın. Yani bunları yapanlar e, hangi, kimler yani, bunları bir bilelim yani. Ona göre yani çarşıya gittiğimizde bilelim bunlar kim yani.
Ee, gerçekten inanılır gibi değil. Ee, bu bir de e, kamuoyuna yansıyan haberlerde çıkıyor. Bir de yansımayanlar var. Yani buradan hakim ve savcılarımıza da sesleniyorum. Böyle suç olduğu zaman anayasamızda mesela ne diyelim, adam hırsızlık yaptı. O hırsızlıktan üç dört tane yasada madde bulunabilir ceza vermek için. Üç ayrı ceza verin ya. Ya şimdi adamlar yakalanıyorlar, hemen serbest bırakıyor mahkeme. E böyle adam <laughs> bakıyor ki ya çok basitmiş bu. Tekrar soygunculuk yapıyor. Ya kırk defa, elli defa hırsızlık yapan ve serbest olanlar var maalesef. Hakim savcılarımızdan ricamız, hangi suç olursa olsun anayasa kitapçığını çıkaracaksınız. İşte şu fıkradan, fıkradan şu maddeden üç yıl. E başka diğer sayfaya geç. Oradan da mutlaka zarar vermiştir. Ondan da dört yıl. Abi bu şekilde hallolur. Yoksa adamlara ceza vermezsek, Peygamber Efendimiz söylüyor ya, kızım Fatıma dahi e, suç işlerse cezasını veririm diyor ya Peygamberimiz. Aslında bu bütün mahkemelerde asılması lazım bu söz. Çocuğum dahi suç işlerse cezasını veririm. Yani bunun başka alternatif yolu yok. Evet efendim, e, şimdilik benden bu kadar diyeyim. E, dediğim gibi gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. E, yükselenses nokta com haber sitesi Türkiye'nin belediyelerin sesi. E, belediye başkanlarımız burada tüm ilanlarını, hizmetlerini verebilirler. Ayrıca Yükselen Ses haber e, dergimiz ve e, basacağımız tarihi kitap en iyi şekilde olacak. E, onu da sizlere hatırlatmak istedim. Evet efendim, Yüksel Obut ben. Herkese sevgiler, saygılar diliyorum efendim. Kendinize çok çok iyi bakın. E, tarafsız ve objektif olarak yayınımıza devam edeceğiz. Hoşçakalın efendim.